Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Sekiro Shadow Die Twice'tı galiba ismi. Oyunun Türkçe yamasını nasıl yaparız? Yani oyunu nasıl Türkçe yaparız daha doğrusu. Arkadaşlar, ben Steam'i bilmiyorum ama Steam'de böyleyse Steam için de yararlı olur. Crackler için göstereceğim ben. Eğer Steam'de de Steam'in yerel dosyalarında da varsa yapabilirsiniz arkadaşlar. Arkadaşlar, dün bir video paylaştım. Forza Horizon 4 atma sorunu. 13 kişi görüntülenmiş. Ve 2 like almış. Bir de eyvallah abi falan yazmışsınız. Biri yani. Ben de teşekkür ettim. Arkadaşlar, videoya biraz abone olup like atalım ya. Kanala abone olup videoya da like atalım. Arkadaşlar, şimdi ilk olarak Sekiro'ya sağ tıklıyoruz. Dosya konumunu aç diyoruz. Ve burada gördüğünüz gibi hiçbir yama yok arkadaşlar. Yamasız halledeceğiz. Aşağıda Steam Emu. Arkadaşlar, Steam Emu. Buna giriyoruz, çift tıklıyoruz. Sonra arkadaşlar bunu büyütelim. Sonra şurada language yazıyor. Bu language sizde Russian ya da English olabilir. Bunu Türkiye yapıyoruz küçük harflerle. Sonra kapatıyoruz. Kaydet gelecek. Kaydete basıp oyunumuza girebiliriz. Arkadaşlar, girelim oyunumuza. Biraz sesi yüksek olabilir. Oyunu daha hiç oynamadım arkadaşlar. İndirdim ve Türkçe yama lazım oldu. Oyun çünkü bende Russian'dı. Arkadaşlar, gördüğünüz gibi herhangi bir tuşa bas diyor. Yani Türkçe. Alt F4'ü çekelim arkadaşlar. Bu videoda bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Bay bay.